Gençler selam. Kimyanın temel kanunları ile ilgili 10 tane sorumuz olacak. Zaten soru tarzları hepsi birbirine benziyor. Devamlı soru çözdükçe elimiz bu çözümlere alışacaktır diyorum ve birinci soruyla başlıyorum. Bakın birinci sorumuz X, Y3 bileşiğinde sabit kütle oranı X'in Y'ye oranı 4 bölü 9'muş gençler. Yani mx bölü my 4 bölü 9'a eşitmiş. Buna göre 20 gram X ile 36 gram Y elementinin tepkimesinden en fazla kaç gram XY3 bileşiği elde edilir demiş. Ne yapıyorduk böyle sorularda? X'ten 20 gram al demiş. Y'den ise 36 gram al demiş. Şimdi buna baktığımız zaman gençler, baktığımızda X'ten 4'ten 20'ye kaç katlık bir artış var? 5 kat. Y'de ise 9'dan 36'ya 4 katlık bir artış var. Şimdi en fazla kaç gram bileşik elde edilir dediğinde bana, şimdi 5 katımı alacağım, 4 katımı alacağım. Bu benim için oldukça önemli. 5 katı alırsam, bakın şurada denemesini yapalım. 9'u 5'te çarparsam gençler 45 eder. Ancak elimde 36'lık var. Dolayısıyla ne yapacağım? Küçük olan katı alacağım ki büyük kat kadar içimde yer alsın. Yani 4'ün 4 katını alırsam 16'lığı elde ederim. Zaten 20'nin içinde 16 yer alacak. Demek ki böyle tarz sorularda ne yapıyormuşuz? Küçük katı alacakmışız. Aldığımız zaman artık X ne olacak? 20 olmayacak. 16 gelecek. Zaten Y'yi 9'u 4 kat alınca 36 bulmuştuk. 36'yı aldım. Her ikisini topladığım zaman en fazla 52 gram XY3 bileşiğini elde ediyorum. Doğru yanıtım Denizli olmuş oluyor. Diğer sorumuzda gençler kapalı bir kapta 5 gram X elementi varmış. Bakın kapalı bir kabım var. 5 gram X elementi ile 6 gram Y elementi tepkimeye giriyor. En fazla 6 gram XY bileşiği oluşuyormuş. 5 grama 6 gram girdi. Başlangıçta biliyorsunuz oluşmaz. Şuradaki tepkime anı dediğimiz yer benim için önemliydi. Burada harcananlar ve oluşanlar meydana gelecekti. X, Y'den kaç gram oluşmuş? 6 gram oluşmuş. Şimdi buna göre diyor aynı elementlerden bakın bileşiğim değişti. X2, Y5 bileşiğinin kütlece sabit kütle oranı kaçtır diye sormuş bana. Şimdi ne yapacağım? Buradaki tepkime anında X ile Y'nin kütlece birleşme oranını bulup gelip burada yerine yazacağım. Şimdi en fazla gençler 6 gram oluşuyor dediğine göre ne yapacağım? Bakın burada 5 var, burada 6 var. Şimdi 6'yı harcarsam X'in içerisinde 6 olmaz. Dolayısıyla ne yapacağım? 5'in tamamını harcayabilirim.
Şurada neyi uyguluyorduk biz? 3K'yı, kütle korunumu kanununu. 5 ile neyi toplarsam 6 eder? 1'i. O zaman Y'den de 1 harcanacak. Bu durumda ortaya çıkan X'ten 5, Y'den 1 gram harcayacağım. Yani mx bölü my oranını kaç bulmuş olacağım? 5 bölü 1 bulmuş olacağım. Şimdi ne yapıyorum? Benden istenen X2 Y5 bileşiğindeki sabit kütle oranıydı. Böyle durumda ne yapıyorduk gençler? Kaç tane X var? 2 tane. 2 çarpı X'in kütlesi diyelim. Bölü 5 çarpı Y'nin kütlesi. Şimdi X bölü Y'yi ben buradan kaç bulmuştum? 5'e 1 bulmuştum. Dolayısıyla gelip yerine yazıyorum. Çarpı 5 bölü 1'den şunlar birbirini götürecek. Doğru yanıtı 2 bulacağım. Yani cevabım Ceyhan olmuş olacak. Diğer sorumuzda gençler baktığımız zaman eşit kütlede alınan X ve Y elementlerinin tam verimli tepkimesi varmış. Hemen X ile Y'den tepkime oluşturuyorum ve X2 Y3 bileşiği oluşuyormuş. Ancak bu neymiş gençler? Unutmayalım, tam verimli. Şimdi tam verimli tepkimelerde ne oluyordu? En az bir tanesi şu X ya da Y'den harcanacaktı. Şimdi baktığımız zaman başlangıç, tepkime ve sonucu yazdım. Şimdi bu tepkimede eşit kütle alıyormuşum. Yani M grama M gram olsun. Başlangıçta şu yoktu. 88 gram oluşuyormuş. X'ten de 32 gram artıyormuş. Tam verimli olduğuna göre o zaman harcanan hangisi olmuş oldu? Hemen şöyle farklı bir kalemle göstereyim. Demek ki Y'nin tamamı ne olacak? Harcanacak. Y ortamda kalmıyorsa o zaman Y'den M kadar harcadım. Peki M'den neyi çıkarırsam 32 eder? Tabii ki M eksi 32'yi çıkarırsam 32'yi bulurum. Peki ben bu tepkime anında ne yapıyordum? Kütlenin korunumuna göre şu ikisinin toplamı bileşiğe eşit olacaktı. Yani geldiğimiz zaman M eksi 32 ile M'yi, yani şunları topladığım zaman 88'e eşit olacaksa 2M buradan 120, M ise kaç gelecek? 60 gelecek. Demek ki bunların başlangıç gramları 60 olmuş oldu. Şimdi bana neyi soruyor? X ve Y elementlerinin atom kütleleri oranını soruyor. Atom kütlelerini de nereden buluyorduk? Yine buradan. X neymiş gençler? Hemen yazalım. M eksi 32. 60'ı yerleştirirsem X kaç gelir? 60 eksi 32'den 28 gelir. Y zaten neye eşitmiş? M'ye eşitti. O zaman Y buradan 60 gelecek. X bölü Y'nin atom kütleleri oranı 28 bölü 60'tan 4'e bölersem her ikisini 7 bölü 15'e ulaşmış olacağız gençler. Doğru yanıtım Denizli olacak.
Gençler diğer sorumuzda X3Y4 bileşiğimiz varmış. Bakın bu soru güzel bir soru. Neden? Çünkü iki tane farklı değişken kullanacağım. X3Y4 bileşiğinin kütlece %90'ı X'miş. Yani 100 gram bir bileşikte 90 gram X varsa geriye kalan 10 gramda ne olacak? Y olacak. O zaman buradan yola çıkarak X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranını ben 90 bölü 10 bulurum. Peki bu durumda kütlece birleşme oranını şu bileşikte nasıl yazıyordum? Neden bu bileşikte yazmam lazım? Çünkü X ile Y'nin atom kütlelerinin oranını bulmam lazım. Çünkü sorunun devamına baktığımızda benim bileşiğim değişiyor. X2 Y6'ya dönüşmüş oluyor. Bana burada da kullanacağım X ve Y'nin atom kütleleri lazım. Peki bu durumda ne yapıyorduk gençler? Bu durumumuzda kaç tane X'im var burada? 3 tane X var. O zaman diyordum ki 3 çarpı X bölü 4 tane Y var. 4 çarpı Y. X ile Y kendilerinin atom numarası olsun. Böylelikle nelerini yazdım? Bakın kütlelerini yazmış oldum. Peki bu oran kaça eşitti? 90 bölü 10'a eşitti. Buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman X bölü Y'yi gençler 12 olarak buldum. Şimdi bu bulduğum değeri ne yapacaktım? Gelip burada yeni bileşikte yerine yazacağım. Hemen yazalım. Burada da 2 tane X var. 6 tane ise Y bulunuyor. Şimdi buna baktığımız zaman şu oranımı kaç bulmuştum X bölü Y'yi? 12. Dolayısıyla 2 çarpı 12 bölü 6'dan şu işlemler gitti. 4'ü bulmuş oldum. Yani bu durumda bakın şu X'in de bu Y'nin kütlece birleşme oranını buluyordum ben. Buradan yola çıkarak o zaman baktığımızda X'i 4 gram alırsam altında gözükmeyen birim var. Y'yi kaç alacağım? 1 gram almış olacağım. Yani 4 gram X ile 1 gram Y tepkimeye giriyorsa 5 gram bileşik oluşacak. Fakat oluşan bileşik kaçmış? 36 grammış. Böyle durumda ne yapıyordum? Katına bakıyordum. 36'yı 5'e bölerseniz gençler 7,2 kat çıkar. O zaman bu sabit bir orandı. Hepsini 7,2 ile çarpmak zorundaydım. 1'i 7,2 ile çarparsam 7,2 bulurum. Soru zaten tepkimeye giren Y maddesinin miktarının gramını sormuş. Dolayısıyla doğru yanıtım Adana olmuş olacak.
Diğer sorumuz yorum sorumuz. Kapalı bir kapta 28 gram demir ile 30 gram oksijen gazı tam verimli tepkimesinden 36 gram demir 2 oksit katısı elde edilirken 22 gram oksijen gazı artıyormuş gençler. Hadi bunu kapalı kapta bir oluşturalım. Bakın demir ile oksijen gazı tepkimeye girip FO bileşiğini elde ediyormuş. Demirden 28 gram alırken O2'den 30 gram alıyormuşuz başlangıçta. Bu tam verimli bir tepkimeymiş. Hemen notumuzu alalım. Tam verimli diye en az bir tanesi harcanacak. 36 gram oluşuyormuş. Başlangıç tepkime sonuç diyorduk. Bunu burada oluşturmuş oldum. 22 gram oksijen gazı da artıyormuş. Artan kısım oksijense tam verimli de en az bir tanesi ne oluyordu? Harcanacaktı. O zaman tamamı harcanan hangisi olacak? Demir olacak. Demirin hepsini harcadım gitti. 30'dan neyi çıkarırsam 22 kalır? 8'i. Demek ki demirden 28 gram, oksijenden 8 gram ne yapacak? Tepkimeye girmiş olacak. Zaten burada gençler şunun tepkimede neyi kontrol ediyorduk? 3K'yı, kütle korunumu kanununu. Bakın girenlerin toplamı ürünlere eşit oldu mu? 28'e 8'i topladım 36. Kütle korunumu kanununu ne yapmış oldu? Vermiş oldu. İkinci öncüle baktığım zaman sabit oranlar ile ispatlanır mı? İspatlanır. Sabit oranları yine ne yapıyorduk? Tepkimeden bakıyorduk. Yani buradan ben demirin kütlesinin oksijene kütlesine oranını 28 bölü 8 şeklinde sabit oranlar kanunu hesap edebilirim. Üçüncüsüne baktığım zaman katlı oranlar diyor. Katlı oranlar olması için iki tane bileşim olacak ki kıyaslama yapayım. Dolayısıyla katlı oranlar söz konusu değildir. Hangisi ispatlanıyormuş? B şıkkı, yani 1 ve 2. Diğer sorumuza geçelim. X ve Y elementlerinden oluşan X, Y2 bileşiğine sabit kütle oranı bakın kaçmış? Mx bölü My 7 bölü 16'ymış. Ancak diyor ki bu kapalı kaba 42 gram X elementi. Hemen böyle durumda ne yapıyorduk? Çizip kaç kat buluyorduk? Katını hesaplıyorduk. 6 kat buldum. Ve belli bir miktar Y elementi. Bunu bilmiyorum. Soru işareti koydum. Buna göre diyor kapta artansız tepkime olması için. Bakın burası önemli. Artansız bir tepkime olabilmesi için şurada bulmuş olduğum kat kadar burada da olması lazım. 6 kat dersem 16 ile 6'yı çarparsam kaç bulurum? 96 bulurum. Fakat bunun olması için kaba 46 gram daha Y ekleniyormuş. Demek ki 96'yı elde edebilmek için 46 gram daha elde ediyorum. O zaman 96'dan 46'yı ben çıkarırsam kaba konulan direkt Y miktarını 50 olarak bulmuş olurum. Doğru yanıtım Bursa olmuş olacak.
Bir diğer sorumuz gençler, madde çiftlerinden hangisi katlı oranlar yasasına uyar? Katlı oranlar kanununa gençler uyması için 3 tane kuralım vardı. Bunlardan birincisi iki bileşimde ne yapacaktı? İki elementten oluşması gerekiyordu. İki elementim aynı cins olması gerekiyordu ve iki bileşik arasındaki sadeleşmiş haller birbirinden ne olacaktı? Farklı olacaktı. Bunlara uyan iki çift bileşik varsa o zaman katlı oranlar yasasına uyar diyorduk. Şıklarımızı incelediğimiz zaman Adana şıkkına baktığımız zaman karbon monoksit ve karbondioksiti kıyaslamış. Zaten direkt doğru şıkkı bulmuş oluyoruz. Hemen kıyaslayalım. Bakın iki bileşiğimde de iki tane elementim var ve bu iki elementler birbiriyle nedir? Aynı cinsi oluşturmuş. Sadeleşmiş halleri zaten bu ikisinin de en sade hali oluyor. Dolayısıyla bu çiftler, bu verilen madde çifti katlı oranlar kanununa uymuş oluyor. Doğru yanıtım Adana olacak. Bolu şıkkına baktığımız zaman gençler birisinde sodyum var, birisinde potasyum var. Uymaz. Ceyhan'a baktığımız zaman şuraya yazmak istiyorum. Ceyhan'a baktığımızda NO2 ile N2O4 var. Bakın direkt zaten şunu 2'ye böldüğüm zaman ne yapacağım? NO2'ye ulaşıyorum. Sadeleşmiş halleri birbirinin aynısı. Bu da uymaz. Aynı şey Denizli şıkkında da geçerli. C3H6 ile C2H4'e baktığım zaman şunları 2'ye bölersem bunun sadeleşmiş hali CH2. Bunları 3'e bölersem sadeleşmiş halleri CH2 olacak. Sade halleri ne oldu? Birbirinin aynısı oldu. Bu da olmadı. Edirne şıkkına baktığımız zaman zaten HClO4 diyor. Yapıda 3 tane element var. Direkt birinci kuraldan ne yapmış oldu? Katlı oranlar yasasına uymamış oldu. Böylelikle doğru yanıtım Adana olmuş oldu. Yeni sorumuz grafikle ilgili ve katlı oranları ilgilendiren bir soru. Hemen ne yapıyorduk? Grafiği tabloya dönüştürmemiz lazımdı gençler. Başlayalım bakalım. İki tane bileşiğim var. Hemen birinci bileşik, ikinci bileşik şeklinde yazıyordum. Tablomu şöyle çizeyim. Ve bu bileşiklerim hangi maddelerden oluşmuş? X ve Y'den oluşmuş. İkinci bileşiğin formülünü X, Y olarak vermiş. Birinci bileşiği soruyor. Şimdi verilerden yola çıkarak yerleştirmelerini yapalım. Grafiği okuduğumuz zaman birinci bileşik için X kütlesi 4,8 geliyormuş. Dikkat edin oraya gençler, bileşik kütlesi var. Bileşik kütlesi 11,2'ymiş. O zaman Y'ye kaç kalır kütle korunumuna göre? 4,8 ile neyi toplarsam 11,2 eder? 6,4'ü. İkinci bileşiğime baktığım zaman X'imiz 2,4 gram. Bileşiğimizin kütlesi 4 gramsa Y'ye kaç kalır? 1,6 kalır. Şimdi buradaki virgüllerin hiçbirini görmemiş varsayalım. Hepsini zaten 10 ile çarparsak tam sayıya çeviriyorum. Şimdi böyle durumda ne yapıyorduk? En az bir tanesini sabitlemem gerekiyordu. 24'e 48'i gördüm zaten. Şu ikinci bileşiği ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. 2 ile çarptığım zaman öncelikle bakın birinci bileşiği aynen yazayım. 48'e 64, bunu bilmiyorum. İkinci bileşiği 2 ile çarptım. 48'e 32 ve XY bileşiği olmuş oldu. Şimdi ne oldu? X'ler sabitleşti. Böyle durumda X'ler 48'e 48 ise birinci bileşikte de X'im ne olacak? Buradaki değer kadar olacak. Burası 1 olduğuna göre bu da 1 olacak. Y'ye baktığım zaman Y burada 1 iken 32'ymiş. Yani 32 kat var. O zaman birinci bileşikteki Y'de de ne olması lazım gençler? 32 kat olması lazım. 32 kat, 32'yi ben neyle çarparsam 64 eder? 2 ile. O zaman Y'nin değeri de 2 olacak. Böylelikle hem sade halini bulmuş oldum hem de birinci bileşiğin formülünü buldum. Doğru yanıtı gelip Edirne olarak işaretledim. Başka bir sorumuzda X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşik varmış. Demek ki katlı oranlar kanunundaki tablo sorusunu burada da uygulayacağım. Birincisinin formülü X, Y, 2. Hemen yazalım bakalım. Şuraya birinci bileşik, buraya da ikinci bileşik diyeyim. Hemen geldim. Tablomu çiziyorum. İçinde X ve Y'yi barındıracak. Birinci bileşiğimin formülü kaçmış? X, Y 2'ymiş. İkinci bileşiğimin formülü X, M, Y, N şeklindeymiş. Verilenlere bakıyorum. 5 gram XY2 bileşiğinin 3 gramı X'e, 2 gramı Y'ye kaldı. 12 gram XMYN bileşiği 6 gram Y ise 6 gram da X'e kaldı. Direkt zaten ben buradan ne yapabilirim? İkinci bileşikteki şu M ve N oranlarını bulabilirim. Ne yapıyorduk? En az bir tanesini sabitleştirmem gerekiyor. X'ler zaten dikkat çekiyor yine. Bu sefer ne yapacağım gençler? Birinci bileşiği ben 2 ile çarparsam 3 kere 2 6, 2 kere 2 4. Bu bileşimin formülü X, Y 2 idi. İkinci bileşikte hiçbir şey yapmıyorum. X'im 6, Y 6, formülü X, M, Y, N şeklinde. Bakın ne olmuş oldu? X'ler burada sabitleşti. Yani buradaki sayı kadar buradaki sayı olacak. O zaman M'yi direkt kaç buldum? 1 bulmuş oldum. Şimdi ne yapacağım? Geleceğim Y'ye. Y burada 2 tane iken 4 gram gelmiş. Yani 2 katlık bir durum var. Burada da N ne olacak? 2 kat olması lazım. N ile 2'yi çarparsam 6 eder. 3'ü çarparsam 6 eder. Dolayısıyla burada da N'yi kaç bulmuş oldum? 3 bulmuş oldum. Soru bana neyi soruyor? M bölü N oranını sormuş. 1 bölü 3 olacak. Doğru yanıtım Adana olmuş olacak. Gelelim sonuncu sorumuza. İki tane öncül vermiş. Birincisi X ve Y elementlerin atom kütleleri oranı MX bölü MY'si 7 bölü 8'miş gençler. İkincisinde de bakın buraya dikkat. Katlı oranlar arasındaki bir ifadeden bahsetmiş ve X'lerin katlı oranını 5 bölü 4 olarak vermiş. Peki hangi bileşik? X, Y, 2, X, M, Y, N. Buradan yola çıkarak zaten M ve N'yi ne yapabilirim? Bulabilirim. Bunlar arasında X'in arasındaki katlı oran, dikkat edelim buraya, 5 bölü 4'müş. Şimdi X'in arasındaki katlı oran varsa gençler, o zaman ben hemen ne yapıyordum? X'in yanındaki olan değeri, yani Y'yi ne yapmam lazım? Sabitleştirmem lazım. Hemen sabitleştirelim. Bakın burada 2, burada n. Yukarıyı ben n ile çarparsam, aşağıyı 2 ile çarparsam y'ler sabitleşir. Dolayısıyla dağıtma işlemini yapıyordum. Xn, y, 2n. Şunu da dağıtıyordum 2'yi. X, 2m, y, 2n. Böylelikle x'ler arasındaki sabit katlı oranı bulabilirim gençler. Pardon. Y'ler burada sabitleşti. X'in n bölü 2m 5 bölü 4'e eşit oldu. N bölü 2m eşittir 5 bölü 4 ise 2 ile 4 de sadeleşti. Yani n bölü m oranı 5 bölü 2 buldu. Buradan yola çıkarak aslında ben ne yapmış oldum gençler? Şuradaki x, m, y, n'deki n ve m değerlerini bulmuş oldum. Hemen yerine yazalım. Bileşiğimizi bulalım. M2 olacak. N 5 olacağı için Y 5 gelecek. Böylelikle bileşiğim X2 Y5 bileşiği olmuş oldu. Şimdi birinci ifadede de bana neyi verdi? Bakın buradaki atom kütleleri oranı. Dikkat buraya, atom kütleleri. O yüzden büyük M ile göstermiş. Şimdi atom kütlelerinin oranını da şu bileşikte ne yapacağım? Yerine koyarsam kütlece birleşme oranını bulacağım. Nasıl yapıyorduk? 2 çarpı x'in atom kütlesine büyük x dedim. 5 çarpı y'nin atom kütlesine büyük y dedim. Peki atom kütlelerini kaç vermiş? 7 bölü 8'di. Hemen 2 çarpı 7 bölü 5 çarpı 8 yazarsam zaten bu şekilde x ve y'nin kütlesini yazmış oluyorum. Buradan da hesaplama yaparsak 7 bölü 20'ye ulaşmış olacağım. Doğru yanıtım Bolu olmuş olacak.
Bir diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar hepinize.